Hepinize selam canlarım. Bugün sizlerle beraber kargolarımı açacağız. Evet, kargolarımı daha yeni sipariş ettim. Biraz fazla sipariş ettim. Sizlerle beraber açalım istedim. Birazdan gelir zaten dedim ve kargomuz geldi. O yüzden o zaman ben hemen kapıya gidiyorum. Çocuklar siz bekleyin, tamam mı? Tamam anne. Tamam o zaman. Hadi açın şu. Ay hadi şu kapıyı açsın kadın artık, ellerim doldu zaten. Geldim. Ay çok sağ olun. Bu kadar taşıdınız. Ay. Teşekkürler, iyi günler. Ay bir sürü de şey sipariş etmişim. Çocuklar gelin yardım edin. Sen bekle kardeşim. Ben geleceğim, ben yardım edeceğim. Geldim anne. Kızım al şuradaki şeyi, gel hadi. Tamam anne. Uf, ben de büyük bir şey verecek sandım. Bu ne ya? Oo, bu da çok ağırmış. Evet arkadaşlar, siparişlerim geldi. Bir sürü sipariş ettim. Tabi burada az gözüküyor ama daha şunun içinde de var. Açacağım şimdi, göstereceğim. Burada da bayağı var. O zaman ilk şu mavi paketlerden açalım isterseniz. Tamam anne, sen aç biz izleyelim. Evet. İlk öncelikle zaten en çok ikizlere sipariş ettim. İkiz oldukları için iki tane şey lazım onlara. O yüzden böyle aslında bunların bazıları kanka şeyi. Ama ikizler de kullanabilir yani sonuçta, değil mi? Evet, o zaman açıyoruz. Bakalım bunun ne olduğunu bilmiyorum. Aa bakın bu benim için, ben dizi izlemek için sipariş etmiştim. Hatta şimdi göstereyim size. Açılacak, açılacak inşallah. Ha evet, açıldı şükür. Bakın burada bir tane Toca Life'da dizi çekmeleri vardı. Oradaki kadınların dizisi. Böyle bir tane dizi. Şimdi diğerine bakalım. Bu da K-pop grubunun dizisi. Dizi olduğundan pek emin değilim ama aldım, beğendim yani. Aa, burada şey karaoke'ymiş bu da. Böyle bir şeyler söylüyorlar. Bu da güzelmiş. Neyse o zaman televizyonu kapatayım da şunları da kapatayım. Tamam, bunları şuraya koyacağım. Ben niye neyse şuraya koyalım şimdilik. Birazcık hızlı olalım. Kaç dakika geçti. Evet, burada yine bir tane paket var. Hemen açıyoruz. Ha, burada bunu ikizlerin odası için almıştım. Onlar bir tane alarm istiyorlardı. Böyle tatlı buldum hem. Aa anne çok güzel. Evet farkındayım kızım, çok güzel. Burada da böyle bir tane çiçek var işte, bir yere koyarım diye dekorasyon amaçlı. Neyse çocuklar alın bakalım siz bunu. Hatta şuraya koyayım. Evet şimdi diğer şunları merak ettim. Şunları açayım. Şunlar ikizler için olanlardı galiba. Hemen başlıyorum.
Evet, bismillahirrahmanirrahim. Aa evet, tablet kılıfları. <gasps> Anne çok güzel. Bayıldım. Ben de. Evet, bunlar sizin için tablet kılıfları aldım. Mor bir de mavi. Ben sen mavi seviyorsun. Ruby sen de mor seviyorsun diye. Ha anne. Evet anne, hatta benim emziğim bile mor. Evet kızım. Neyse bunları koyalım. Ay, çok beğendim. Ben de. Neyse siz bakın koyun, ben de şunları açayım. Bakalım. Evet, bunlar da uyku tulumlarınız. Yine bu tableti aldım, dükkandan aldım. Böyle takımlık eşyalar satıyorlardı. <gasps> Anne onlar da çok güzelmiş. Mavi olan benim değil mi? Ben maviyi çok seviyorum. Mor olan da benim. Mor olanı çok seviyorum. Evet çocuklar, sizin. Böyle bakayım bir. <laughs> Çok komik. Çok komik oldum annem. <laughs> Evet. Kalın böyle siz videonun sonuna kadar. Olur, bana uyar. <laughs> Tamam. Neyse bunlar bitti o zaman. Şunlara bakayım. Bunlar neydi hiç hatırlamıyorum ama. Ha buldum. Arkadaşlar şimdi ismini görünce hatırladım. Ben bunu Wendy için aldım. Daha önceden Ruby'ni hatta bir önceki videoda görmüşsünüzdür belki. Ruby'ye bir tane günlük almıştım. Bir tane de suluk almıştım, yani takım. Sonra Wendy de onu çok beğendi diye onu da aldım. İşte o zaman açalım. Aa anne, benim istediklerim mi onlar? Evet kızım, senin istediklerini açıyorum. Bakın bunlar yine takım böyle. Anne, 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 ay. <laughs> Anne onlar da çok güzelmiş. Evet kızım, bunlar da çok güzel. Şunları koyalım o zaman. Şimdi de biraz benim için olan şeylere bakalım. Bu da yoga matları. Aslında bunu da o takım mağazasından aldım ama bu takım amaçlı değil. Bu böyle yoga yapmak için. Gördüğünüz gibi şöyle şeyler. Bunlar da güzel, beğendim diye aldım. Neyse şimdi şunları açalım. Bunlar da son galiba. Evet, bunlar ne olduğunu biliyor musunuz kızım? Ne anne? Ah, anne bunlar yoksa? Evet kızım, oyun konsolları. Aa, oyun konsollarımız gelmiş. Evet, bunları daha önceden sipariş etmiştim. 5-6 gün önce sipariş etmiştim. Biraz uzun sürdü gelmesi. Zaten uzun süreceği yazıyordu. Çok ünlü olduğu için herkes sipariş ediyor bunlardan. Bunlardan da almak istedim. Neyse ikinciyi de açalım. Evet bakın, biri pembe biri mor. Anne emziklerimizle uyumlu. Evet, emziklerinizle uyumlu. Ve şansa bakın. Ay vallahi bana artık bundan sonra anneciğim ya şey diyecektim ben sana. Morun İngilizcesi neydi? Purple kızım. Artık bana purple girl deyin. Kardeşim.
Kardeşim onu da bile düzgün söyleyemiyorsun. O purple. <laughs> Allah'ım kızlar ya. Neyse miniklerim, videom bu kadardı. Umarım sipariş ettiğim şeyleri beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarda görürsünüz inşallah. Neyse o zaman hadi bay bay.